Ve şimdi bir konuğumuz olacak. İkinci el otomobil fiyatlarını konuşacağız. Çünkü geçtiğimiz hafta sıfır binek araçlar için Ö T V matrahları yeniden düzenlendi. Hatırlatalım, yüzde kırk beş Ö T V dilimi için ham satış fiyatı sınırı seksen beş bin liradan doksan iki bin liraya yükseltildi. yüzde elli Ö T V matrahı üst limiti ise yüz otuz bin liradan yüz elli bin liraya çıktı. Bu sıfır araçlara yüzde on altı on yediye varan hatta oranlarda fiyat indirimleri olarak yansıdı. Peki Ö T V düzenlemesinden sonra ikinci el otomobil e, piyasasında ne olacak? Fiyatlar nasıl değişecek? Hareketlilik var mı ya da bekleniyor mu? Arabam nokta com Pazarlama Müdürü Doktor Naim Çetintürk'le konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Benel Hanım, hoş bulduk.
Merhaba. İkinci elde ilk tepki ne oldu geçtiğimiz haftaki düzenlemeden sonra? Yani daha önceki e, yayınlarımızda şunu söylüyorduk. Fiyatı sıfırdan yüksek kalan ikinci el araçlar var diyorduk. E, bu düzenlemeden sonra nasıl bir değişiklik oldu ya da olmasını bekliyorsunuz?
Açıkçası ilk tepkiyi bugün e, göreceğiz. Çünkü geçtiğimiz cuma bildiğiniz gibi değişiklik oldu ve bugünün ardından rakamlara baktığımızda gün sonunda nasıl bir etkisi oldu bu değişimin, bunu anlıyor olacağız. Ama bu senaryoyu benzer bir şekilde belki Ö T V matrahı değişimi olarak değil ama geçtiğimiz yılın hatırlayacaksınız Kasım ayında ekonomi yönetimindeki değişim sonrasında döviz fiyatlarında düşüş, Türk lirasının değer kazandığı bir dönem olmuştu. Ve benzer beklenti sıfır kilometre otomobil fiyatlarında bir düşüş olmuş ve ikinci ele de bunun yansıyıp yansımayacağı noktasında benzer bir e, beklenti oluşmuştu. Ama açıkçası bu beklentinin çok karşılandığını görmedik. Her ne kadar fiyatlarda belli seviyelerde düşüşler olsa da ikinci el piyasasının çok yavaşladığını gördük. E, Ben burada yine benzer bir senaryo ile karşı karşıya olma ihtimalimizi çok güçlü görüyorum. Bunun da sebebi şu. E, bildiğiniz gibi ikinci el piyasası aslında iki kademeden oluşuyor. Bir tanesi profesyonel olarak bu işi yapanlar, yani galeri dediğimiz kurumsal taraf, diğeri ise bireyler. Bireyler tarafında ise aslında iki farklı yine kullanıcı türü var. Bunlardan bir tanesi aracını acil olarak satmak isteyen, nakit ihtiyacı olan, hızlı bir şekilde mevcut aracının modelini değiştirmek isteyen veya aracını satarak elde edeceği parayı farklı bir yatırım için kullanmak, bir ihtiyacı için kullanmak, belki borcunu ödemek için buna ihtiyacı olan grup. Şimdi bu grup, ikinci bahsettiğim grup belki araç fiyatlarında daha yüksekten satın almış olsa bile belli bir düşüşü zaruri olarak fiyata yansıtmak durumunda kalacak ki aracını satabilsin. Ancak piyasadaki bireylerin önemli bir kısmı yüksek fiyatlı bir şekilde aracını, yani şu anki koşullara göre yüksek fiyatlı bir aracı satın almış olduğu için burada zarar etmek istemeyeceğinden dolayı aracının fiyatının değişiminde, yani geri çekilmesinde belli ölçekte mutlaka direniyor olacak. Bunu dediğim gibi geçtiğimiz yılda benzer bir senaryoyu gördük.
Kurumsal tarafta ise, galeri tarafında ise bir kurumsal satıcılar genel olarak ticaretlerinin devam etmesi için burada yaşayabilecekleri bazı potansiyel zararı realize edip, e, ticaretlerine devam etme yönündeler. Dolayısıyla hızlı olarak aracını satmak isteyen bireyler ve galerilerin araçlarındaki fiyatlarda belli seviyelerde yüzde on, yüzde on beş civarında bir düşüş yaşanması muhtemel. Ama ikinci el piyasasına bunun çok hızlı bir ivme getireceği, az önce ifade ettiğiniz gibi, e, sıfıra yakın araç fiyatlarının olması gibi durumları göreceğimizi çok söylemek mümkün değil. Muhtemelen önümüzdeki bir iki aylık süre içerisinde piyasa var olan fiyatları dengeleyene kadar kullanıcılar, özellikle ikinci el tarafındaki bu bahsettiğim kullanıcılar yeni fiyat seviyelerini içselleştirene kadar burada belli bir durgunluk yaşayacağız gibi gözüküyor.
İkinci elde daha çok sekiz on yıllık arabalara, sekiz on yaşındaki arabalara talep olduğu yönünde haberler vardı. Ee, acaba bu biraz daha bu yaşı e, aşağı çeker mi bu indirim, ne dersiniz?
Açıkçası fiyat aralıklarıyla ilintili direkt bahsetmiş olduğunuz sekiz on yaş. Hatta ben şöyle bir örnek verebilirim. Pandeminin ilk zamanları geçtiğimiz yılın, e, Mart ayından sonra Nisan ve Mayıs ile birlikte özellikle, e, bireylerde hatırlayacaksınız, e, bir şekilde toplu taşımadan kaçınma, mümkün olabildiğince ayağını yerden kesecek bir araç satın alma ihtiyacı hasıl olmuştu ve düşük fiyatlı, e, bir araç satın alma eğilimini görmüştük. Özellikle yüz bin lira ve altı. Bu aralığa giren yüz bin, yüz elli bin lira ve altı aralığa giren araçlarda, e, bahsettiğiniz gibi sekiz on hatta daha yüksek yaştaki araçlar, e, ağırlıklı olmak üzere karşımıza çıkıyor. E, burada biraz daha biz fiyat seviyelerinin, e, düzenli bir şekilde zaman içerisinde neredeyse iki bin on dokuzdan bu yana araç fiyatlarının düzenli bir şekilde artmasından dolayı artık makul diye tanımladığımız fiyat aralığına giren araçların yaşının görece daha büyük olması nedeniyle bu bahsettiğiniz durumu yaşıyoruz. E, dolayısıyla buradaki, e, yeni, daha yeni araçların fiyatlarının, e, biraz daha düşecek olması ihtimali, evet, bu sekiz on yaşın biraz daha geriye çekilmesi olasılığını karşımıza getiriyor. Ama başta söylediğim gibi ben ikinci el piyasasında bunun çok yoğun bir, e, dinamizm, bir hareket getireceğini çok beklemiyorum.
Bir, bir şey daha. Peki şu an araç almak mı satmak mı e, daha avantajlı, yoksa biraz daha beklemek ve e, fiyatların oturmasını mı görmek lazım?
Açıkçası şu an, e, sıfır kilometre araç almak oldukça mantıklı. Çünkü, e, belirli araçlarda yaklaşık olarak yüzde sizin de ifade ettiğiniz gibi yüzde yirmiye varan değişimler oldu. Örneğin, e, matrah değişimi öncesinde, e, üç yüz bin lira olan bir aracın şu an neredeyse iki yüz kırk bin liraya Gerilediğini görüyoruz ki iki yüz kırk lira, iki yüz kırk bin liraya aslında biz farklı segmentteki bir aracı almak durumunda kalıyorduk. Bu Ö T V dilimlerinden kaynaklanan, e, değişimler nedeniyle. E, bu yüzden araç bulunabilirliği konusunda burada belki sıfır kilometreyi de çok kısa yorumlamak lazım. Geçtiğimiz ay, e, yani Temmuz iki bin yirmi bir rakamı epey, e, olumsuz gelmişti. yüzde kırk yedi civarında bireysel otomobil satışlarında, binek otomobil düzeltiyorum satışlarında bir gerileme görmüştük ve bu neredeyse iki bin on dokuz yılı hariç geriye dönük on yılın en kötü rakamıydı. Ben bu değişimle birlikte, e, bu dönem özellikle Ağustos da çok iyi başlamamıştı ama bu değişimle birlikte sıfır kilometre, e, araç almanın, e, iyi bir dönemi olduğunu, e, gerileyen fiyatlar doğrultusunda, e, bu rakamların zaman içerisinde olası döviz artışları, olası enflasyon artışlarıyla bu baz matrahın artmaya devam edeceğini ve yine bazı araçların yüzde kırk beşlik dilimden elliye, bazı araçların ellilik dilimden seksene geçeceğini ve dolayısıyla fiyatlarının artacağını öngördüğümüz için şu an, e, bulunabilirse tabii ki ikinci elde de uygun fiyatlı araçları almak ve özellikle bilhassa sıfır kilometrede ve özellikle, e, vergi dilimi değişen araçları alabilmek için, e, bulunurluğu konusu tabii ki burada biraz sıkıntılı olacaktır ama, e, çok iyi bir zaman olduğunu söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Arabam nokta com Pazarlama Müdürü Doktor Naim Çetintürk ikinci eldeki hareketliliği ve fiyatları değerlendirdi bizim için. Ve piyasa